Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle cep serisine devam ediyoruz. Bugün sizlere kanguru cep dikimini göstereceğim. Ben her zamanki gibi cep parçalarımı hazırladım ve şimdi dikmeye başlıyoruz. Kanguru cebi dikerken ilk önce cep ağzı kısımlarını tela yapıştırıp ütüleyip süs dikişiyle dikimini yapıyoruz. Ve diğer cep kenarını da dikiyorum hemen. Cep ağızlarımızı bu şekilde diktikten sonra bedenimizi alıyoruz. Etek ucunun tam ortasını buluyoruz. Cebimizin de ortasını buluyoruz. Ben bu şekilde işaretlerimi aldım ve orta ortaya denk gelecek şekilde yerleştirmemi yapıyorum. Yerleştirmemi yaptıktan sonra alt kısımlarını dikiş payından içeriye katlıyorum 1 santimden. Burayı sadece buradan dikiyorum. Diğer kenarını da aynı şekilde buradan katlıyorum 1 santim dikiş payından ve buradan dikiyorum. Üst tarafını da yine dikiş payımızdan katlıyoruz ve üstünden dikme yapıyorum. Ortalamamızdaki amaç cebimizi yerleştirdiğimizde eğri olmasın. Tam ortada net bir görüntü versin. Hemen diğer kenarını da dikiyorum. Ve şimdi üst kenarını dikiyorum. Şimdi ipliklerini keseyim. İpliklerini kesmediniz hocam demeyin bana.
Bu şekilde cebimizin dikimini bitiriyoruz. Buradan ellerimizi koyuyoruz. Tabii ki de bu sivit olacağı için buraya ribana ya da kendi kumaşından ribana koyduğunuzda buradaki dikiş de içine girmiş olacak.